Elisa geliyor. Pıtı pıtı.
Merhaba.
Merhaba.
Yine ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür.
Çok şükür. <laughs> Anlat, nasıl geçti alışverişin?
Alışverişim bugün daha güzeldi. Sadece elbisede çok kararsız kaldım. Çünkü hiçbir şekilde beden bulamıyorum. Belim çok ince. Çok zayıfladığım için asla bulamadım. Buraları onun için iğneledim.
Evet.
Bugün nereye gidiyorum?
Nereye gidiyorsun? Anlat.
Bugün güzellik salonumun 4. şubesini açmışım. Oraya gidiyorum. Bir tane sevgilim var, iş adamı. Çok güçlü. Benimle beraber gelecek o da. Beraber açılış yapacağız. Oraya gidiyorum.
Peki, fiyatlar?
Fiyatlar, ayakkabım 100 TL. Aynen, çizmem 100 TL. Doya Doya Moda'dan.
Doya Doya Moda özel.
Doya Doya Moda'ya özel çizmem 100 TL, elbisem 500 TL, çantam 80 TL, küpem de 100 TL.
Peki çizmelerini bugün alırken Eda'yla da bir şeyler olmuş. O da herhalde beğenmiş senin çizmeni.
Evet. Evet, anlatayım olayı isterseniz.
Ne oldu?
Şöyle, şimdi biz servisten indik ve yürüyorduk. O ara Esra ile Eda yan yana gelmişler kol kola. Benim bu çizmeyi aldığım mağazanın yani bildiğiniz mağazanın önünde duruyorlardı. Bir şeyler konuşuyorlardı. Ben de mağazaya girdikten sonra çizme alacaktım. Sonra bana oradaki çalışanlar dedi ki ya bu çizmeyi de Esra sordu. Ama ben dedim ki ne zaman sordu?
Eda sordu.
Eda, aynen, pardon. Eda sordu. Ben dedim ki ne zaman sordu? O da dedi ki hani yarışma başlamadan önce sormuş yani. Biz daha yarışma başlamadan önce geçmiş. Eda demiş ki bu çizme ne kadar, 36'sı var mı? Falan filan. Halbuki daha yarışma başlamadan bunu soruyor. Ayırt edin.
Süreniz başlamadan.
Aynen, süremiz başlamadan soruyor. Bu şekilde işte bu şekilde davranıyor. Sonra biz işte buraya toplanma alanına geçtiğimizde bu konu üzerine konuştuk.
İyi cesaret Eda.
Aynen. Toplanma alanına geçtiğimizde bunu konuştuk. Hatta bunu ben değil birçok kişi de gördüğünü söyledi zaten.
Gördüm.
Hülyalar falan da gördü. Çünkü biz servisten inerken geçerken bu olaylar yaşandı.
Görmese de gördüm ben. Hülyalar derken kimler? Hülyalar mı yani?
Hülya ve Aleyna.
Aleyna.
Ben de orada olduklarını gördüm.
O kadar yan yanalar ki hülyalar oldunuz.
Ya servise...
Bak yine gördün mü?
Hayır, servisten hep beraber
Ay inanmıyorum.
Hülyalar oldunuz.
Tamam, dağıtmayalım.
indiğimiz için.
Bir dakika dağıtmayalım.
Yok mu ya?
Evet, sonra.
Ben de gördüm ama
O da
Şöyle
tam olarak ne
görmüş.
anlatayım.
sorduklarını bilmiyorum.
Şöyle anlatayım.
Hepimiz
Evet.
Biz servisten indiğimiz zaman hep beraber yürüyorduk.
görmüşüz.
Zaten önde ikiniz yürüyordunuz. Önden yürürken siz vitrine bakıyordunuz. Bu şekilde vitrinle alakalı, oradaki beyefendiyle alakalı bir şey konuşuyordunuz.
Ve uzun süre.
Sonra ben o mağazaya ilk giren bendim. Bu çizmeyi alan da ilk bendim. Girdim mağazaya. Dedim ben direkt bu çizmeyi alıyorum.
Ondan sonra dedi ki bana oradaki çalışan, buraya dedi Eda geldi, bu çizmeyi almak istediğini söyledi süremizden önce.
Pekala Elisa. 20 yaşındaydın değil mi sen? Bir dön etrafında lütfen.
Evet. Ya bu elbise bana çok büyük geldi. Tutturmaya çalıştım hocam onu.
Bu ne hal? Bu ne hal?
Evet, gerçek.
Sen 20 yaşında bir genç kızsın. Sadece çizmelerini beğendim ki onu da o kadar ince bir çizgi ki o çizmeler.
Evet.
Kombinlemesi o kadar önemli ki. Hiç beğenmedim seni. Yani o küpeler, abiye küpeler ne alaka yani? Çantanı göster.
Ama o zaman 25 yaşındayım.
Pardon.
Şube açmışım. O zamanlar 20 yaşında değilim. 25 yaşındayım.
Ben hayal kuramayacağım ama şu anda. Ben burada 20 yaşındaki Elisa'nın ne kadar şık, ne kadar tarz olduğunu görmek istiyorum. Ve sen ilk haftan ikinci günün.
Tamam.
Bunu bana göstermek zorundasın.
Tarz mısın şu anda?
Hayır değilim çünkü elbisem çok büyük oldu. Elbise bulamadım.
O önemli değil. Tarz başka bir şey.
Değilim.
Şimdi orada oturduğun zaman baktım, aman Allah'ım ne hoş bu kız dedim.
Şu an. Makyajımı hiç beğenmedim.
Benden yıldızlıyı alır. Ama üstünde bir numaralar hayal ediyordum belki de. Çıktın, muhteşem bir çizmelerim var. Boşuna sormamış Eda 36'sı var mı diye. Çok güzel çizmeler. Ben çok severim bu tarz. Fakat ya siyah bir şey giymişsin, o çizmeyi çekmişsin. Elbisende de bir şey beklerdim, bir renk. Yasemin'in şurada da katılıyorum sözüne. Kızım 20 yaşındasın, istersen 25 yaşında ol. Zaten sen makyajsız da o kadar güzelsin ki. İhtiyacın yok.
Çok kötü yapıldı makyajım. Sonra silmeyi düşündüm en sonunda dedim ki sileyim mi?
Gözlerin çok fazla.
Evet, Hülya da dedi ki silme şimdi boş yere kötü, daha kötü olacak, dağılacak dedi. Onun için şey yapamadım. Silersen daha kötü olacak dedi. Çünkü son dakika ben pişman oldum bu böyle olduğuna.
Son dakika ya.
Hülya.
Kirpik mi takıyorsun?
Çok mu kıskandın Elisa'yı?
Yok niye?
Hayır hayır,
Bir şey var hocam.
Şaka diyorum hala.
makyajım çok kötü oldu.
Zaten kirpikten gözü görünmüyor
Gözler çok ağır.
Sen kirpik mi kullanıyorsun ekstra?
ki.
Ya ben dün geldiğimde benim yüzümde natürel bir makyaj vardı değil mi?
Yok, diş fırçası aşkım onlar.
Allığım vardı, hafif fondötenim vardı. Bu kadar.
Evet vardı, evet.
Normaldi. Ben genelde yaptığım klasik full makyaj.
Şöyle görünüyorsun.
Hı.
İpek kirpiğin var, bir de üstüne kirpik koyduğun gibi görünüyor.
Evet. Yok, kirpik koymadım.
Öyle mi?
Far sürdüler.
Tamam. Normalde ipek kirpiğin var. Üstüne tekrar kirpik yok değil mi?
Tek kirpik hocam.
Lütfen kirpiklerini çıkarttır veya çok daha az seyrek taktır.
Öyle zaten bu far.
Göz temasımız yok seninle.
Evet.
Bu kıyafeti giydin, bunu giydin. Ne mana bu küpeler? Küpeler falan çok güzel. Ama bak kızım, bizim anlatmak istediğimiz hangi kıyafete neyin daha çok yakışacağı, hangi ayakkabının, hangi aksesuarın proporsiyonuna neyin yakışacağı. Böyle gider misin? Gidersin.
Çok hoş, çok hoşsun, çok zarifsin. Ama bu kıyafete bu küpeler fazla değil mi kızım? Çantan tamamdır. Çantana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Gayet.
Elbise bozdu birazcık.
Elbise bozmadı. Elbise de güzel. Senin onu aksesuarlayamaman, bir makyajla böyle gitti benim güzel kızım.
Makyaj, saç. Evet.
Gülşah'ım
Kusura bakma Serdar, çıkart küpelerini. Çıkart çıkart. Hay Allah, burada değilmiş.
Çıkarttım.
Göz makyajın da ayrıca çok güzel. Aç şu saçını.
Çok yoğun geldi bana ya. Hiç alışamadım. Hep böyle doğal yapıyorum ya göz makyajını.
Gerçekten çok benzemiyorlar.
Tamam herhalde hocam.
Küçüklüğü gibi Gülşah'ın.
Tut bakayım şu mikrofonu.
Biblo gibi suratın var. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Bu çok ağır geldi hocam.
Yani saç toplama şeklin de fazla. Hani senin çok güzel saçların var, aç onları.
Evet. Çok kararsızım. Bunu alabilmek için 25 dakika düşündüm. Alsam mı almasam mı? Hocam <laughs> ne oldu bir kötü mü oldu?
Ne kadar güzel saçların.
Ay bebek gibi de kokuyor saçları.
Baksana Barbie ne kadar güzel oldu.
Yeni yıkadım.
<laughs> Yeni yıkadım diyordum.
Yakından daha güzelsiniz.
Tabii çok sprey var orada. O küpeleri de yok et. O çantanı da şey yap. Şöyle elinde, hayır askısıyla tut.
Askısını tutayım. Aynen.
Şöyle çıkart onu. Öyle elinde tutma.
Hı hı.
Hı. Al saçlarını öne.
Çok tatlı oldun şu an.
Bir bakayım sana. Neden olmasın? Fıstık gibisin. Sen saçlarını, ense topuzu ne? Böyle gelseydin yıldızlı beş. En güzel çizme de sende zaten. Çok doğru bir seçim. Elbisene bayıldım. Böyle yani ama saçlarında şey olmuyor.
Çok teşekkür.
Bu küpeleri de vereceğim sana, sonra git bir yaşından büyük olan birine ver. Evet, teşekkür ederim. Buyurun.
Ben teşekkür ederim.
Hayatta bazen farkında olmadan çok doğru parçalar ve çok doğru makyajla karşımıza çıkabilirsin bana göre.
Hı.
Evet.
Ve lütfen kendinin farkında ol ve öyle gel. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Öyleyse seni puanlıyoruz. Keşke böyle güçlü bir havada aurada gelseydin. 2.
Teşekkür ediyorum.
3,5'tan 4.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Saçı sevmedim, 4.
4. Çok teşekkür ederim.
Küpeyi de.
Ben her şeyini beğendim çok.
Çok teşekkür ediyorum.
5.
Ha öyle de beğenmiş seni.
Çok sağ olun.